Ulan adama vurup kaçmak ne? Ne biçim adamsın sen be?
Baban hakkında düzgün konuş. Ne yapayım? Gece vaktiydi, görmedim adamı. Önüme birden atladı, ben de vurdum. Kaçtım sonra, ne yapayım?
Arabadan inip baksaydın bir adama. Ölmüş mü kalmış mı diye. Hemen kaçmışsın.
Çok korktum diyorum sana.
Ne biçim vicdanın var be senin? He? Utanmıyor musun sen?
Geldiler.
Kapımıza polis dayandı. Ne yapacağız şimdi?
Tamam, sakin ol.
Başımızı belaya soktun ya.
Tamam, sus. Sus, sessiz ol. Halledeceğim şimdi.
Beyefendi merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Ben polis memuru Mazlum Sönmez. Bu gencin evi burası mı?
Ne oldu ki bu gence?
Bu gence akşamüstü bir araba çarpıp hızlıca ortadan kaybolmuş. Biz de evini arıyoruz. Ailesine haberi vermek için. Beyefendi, iyi misiniz? Şşş. Hadi baba. Ben çarptım desene polise.